Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Brawl Stars'a yeni katılan Ares Nani çizimi yapacağım. Videomuza başlamadan önce kanalımı büyütebilmek için desteğinize ihtiyacım var. Bu nedenle abone olup bildirim zillerini açarsanız çok memnun olurum. Haydi hızlıca çizimimize başlayalım. Karakterimizin kafasının tam üst kısmında miğferi bulunuyor. Miğferi yaparak başlayacağız. Bakın ilk önce şöyle bir hilal çizdim. Hemen bunun yansımasını diğer tarafına çiziyorum. Sonrasında bakın bunun uçlardan birleştirip aşağı çekiyorum. Hemen bunu da uçtan birleştirip aşağı çektim. Sonrasında da bu iki noktayı şöyle alt taraftan birleştiriyorum arkadaşlar. Şu bir, şu da ikincisi olmuş olsun. Sonrasında bakın bu hilallerin uç kısmını şöyle yuvarlayarak ta bu noktaya kadar çıkarttım. Ve bunu devam ettirip diğer noktamla birleştiriyorum. Miğferin hemen iç kısmını da yapalım. Bakın şöyle iki taraftan üstteki çizgiye paralel birer tane yay çizdim. Sonrasında şöyle iki tane de içten yay çiziyorum birbirine paralel. Hemen bunları alttan şöyle bakın aksi istikametlerde iki tane yayla tam bunun yine ortasında şöyle birer tane hilal yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında bunun hemen alt tarafında çizgileri var. Bakın şöyle sanki devam ediyormuş gibi. Şöyle iki tane çizgiyi çektim. Hemen ilk çizgimi uzatıyorum. Şöyle birer tane ev çatısı gibi yaptım. Ve bunu alttaki çizgiye paralel olacak şekilde buraya birleştirdim. Aynısını buradan yapıyorum. Bakın şöyle uzattım. Buradan da uzatıyorum. Sonrasında bakın şöyle ilerletip aşağı noktadan birleştirdim arkadaşlar. Şimdi bunu yaptığımıza göre hemen kafasının o üstündeki asıl tüylü tüylü miğfer olan kısmı yapayım. Onun için ilk önce şöyle bir tane yay yaptım. Bu yayın ucuna şöyle bir tane kanca ekliyorum. Hemen buradan da şöyle bir tane kanca ekledim. Sonrasında bakın tam bu orta noktaya şöyle bir tane kubbe yapacağım. Şu bir, şu da ikinci çizgisi olmuş olsun. Bu kubbemi de aldım uçlarıyla beraber o kancanın alt kısmıyla birleştiriyorum. Tam artık bu kısmı da şu yukarıdaki tüylü tüylü olan kısmı ekleyebilirim. Her iki taraftan bakın şöyle birer tane yay çizdim. Sonra bu yayları şöyle uzatıyorum. Buradan da uzatayım. Bakın şu şekilde. Hemen bunları şöyle bir tane V ile birleştirdim. Buradan da şöyle bir tane V ile birleştirdim. Ve bu V'leri de hemen şöyle orta noktadan bir tane yayla birleştirip şöyle biraz daha kat çizgisi atalım arkadaşlar.
Biraz da şöyle üstten atalım. Artık bunu yaptığımıza göre Nani'nin o kızgın kızgın bakan kocaman yuvarlak kırmızı gözünü yapabilirim. Bakın şu şekilde çizdim. Sonrasında bakın şöyle iki tane üçgen çizeceğim arkadaşlar. Dik. Şu bir, şu da ikinci çizgisi olsun. Hemen bunları alt tarafa doğru şöyle uzatıyorum. Yaptığım bu üçgenlerin uç kısmını da yine kaskımla birleştireceğim. Bu arada şurayı yapmayı unuttuk. Onu da hemen eklemiş olayım. Hemen şu ikinci kısmı da ekliyorum. Bakın bunlara paralel tam şu noktadan başlayan ikinci çizgilerimi ekliyorum. Şu bir. Hemen şuradan da ekleyeyim. Paralel olacak arkadaşlar, dikkat edin. Bu da ikinci çizgisi. Sonra bakın bunları aşağıya doğru uzatıp sanki yeni bir üçgen yapıyormuş gibi yapıp alt taraftan bunu birleştiriyorum. Buradan da yine aynı. Böyle alt tarafa doğru uzattım. Sonra sanki bir üçgen yapıyormuş gibi uzatıp bunu da alt taraftan birleştiriyorum güzelce. Artık kafamdaki kaskın o dış kısmını yapabilirim. Bakın şöyle kocaman bir eğri yaptım. Bu eğrimi de tam şu orta noktayla şu şekilde buluşturuyorum. Hemen bunun altında da o kalkanının, kaskının bir çizgisi var. Onu yapacağım. Onun için bakın şöyle bir üçgen yaptım. Bu üçgenin ucunu şöyle uzattım. Sonrasında da bunu dik bir şekilde alt tarafla birleştirdim. Tam bu ortada da buna benzer bir şey daha var. Hemen onu yapıyorum. Bakın şöyle ilk çizgimi çektim. Sonrasında da bakın şuradan gelen şu bir, şuradan giden şu ikinci çizgi olmuş olsun. Böylelikle bakın şu kask alanı tamamlandı. Şurada kalkanı var. Kalkanı yaptıktan sonra kaskın diğer kısmını yapacağım. En içten başlıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane yuvarlak yapıyorum. Bu kalkanın üstündeki o işaretler olacak. Hemen bunun etrafına bir halka daha çiziyorum. Sonrasında bunun etrafına altı tane halka çizeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bunu yaptıktan sonra bakın tam şu halkanın üst tarafına bir tane U harfi yapıyorum arkadaşlar. Böyle kocaman bir U harfi yaptım. Hemen bunun alt tarafına da bunun tam tersi bir tane U yapıyorum. Sonra bakın hemen şu iki noktaları birbirine birleştirmesi kaldı. Onun için şöyle güzel, harikulade, mükemmel, efsane bir yay çiziyorum. Buradan da yine mükemmel, efsane, harikulade bir yay çiziyorum. Sonrasında bakın bunun bir benzerini dışını yapacağız. Ama bu birazcık daha böyle hilale benzeyecek.
Şöyle bir tane C yaptım arkadaşlar. Hilal. Hemen bunun aksini öbür tarafa yapıyorum. Tabii ki yine harikulade. Ve diğerinde olduğu gibi bu uçlarını hemen birleştiriyorum arkadaşlar. Şu birincisi. Hemen şuradan ikincisini de yapayım. Aradan çıkmış olsun. Arkadaşlar kalkanı yaptığıma göre artık iş bitti. Bakın şu kaskın devamını şöyle ekliyorum. Hemen bakın buradan da diğer kısmını ekledim. Şuradaki gibi. Buradakinin bir benzerini biraz daha böyle yarım yamalak buraya ekliyorum. Çünkü kalkanın arkasında kaldı bir kısmı. Hemen bunun ortasına da şu yukarıdakinin bir benzerini ekliyorum. Artık bir tek ayakları kaldı arkadaşlar. Onun için bakın şöyle uzattım. Sonra bakın şuradan gelen şöyle bir ayak çizgisini uzattım. Sonra bakın şuradan üçüncü çizgiyi uzatıyorum. Ve bunları alt taraftan güzelce birleştirdim. Hemen bunun üstüne de bakın şöyle kendi yine vücut çizgisi. Ve bunun hemen paralelini de konduruyorum arkadaşlar. Şu birinci ayak. Diğer ayağı yapacağız. Bir tek kolu kaldı arkadaşlar. Hemen diğer ayağını yapayım. Şöyle uzattım. Şuradan ayak vücut çizgimi belli ediyorum. Şuradan hemen aşağı doğru. Hemen şuradan o abidik gubidik çizgisini yapıyorum. Hemen bunun da paralelini bakın şu şekilde eklemiş oldum. Son olarak kolu kaldı. Kolu hepsinden basit. Bakın şöyle bir tane yay çizdim. Bu yayımı şu şekilde aşağı doğru uzattım. Sonrasında bakın tam şu noktadan gelen şöyle kocaman bir tane C harfi gibi olan çizgimi aldım ve şu noktayla birleştirdim. Üst taraftan da bakın şunu şöyle çevirerek bu ucuna birleştirmiş oldum. Hemen şuradaki kısmı ayıralım arkadaşlar. Ve şuraya bir tane pim noktası koyalım. Bu şekilde. Şunu da hemen ortadan ikiye bölelim. Elimizi yapalım. Ondan sonra kolun kalan kısmını yapacağım. Onun için bakın arkadaşlar şöyle bir tane kocaman parmak yaptım. Bu parmağımı şöyle içeriye doğru bir, iki ve üç tane çizgiyle birleştirip şöyle uzattım. Son olarak şöyle bir tane orta parmak ekledim. Ve bunun da hemen etrafına şöyle bir tane baş parmak ekledim. Hemen bunu şu omuz kalkanıyla birleştiriyorum. Bir yay, şöyle ikinci yay, sonrasında gelen şöyle üçüncü yay olsun. Hemen bunun da kol ayaklarında olduğu gibi Şöyle birer tane kalkan çizgisi var. Sonrasında bakın bu kalkanı şuradan birleştirdim. Diğer kolunun da kalan kısmını şöyle birleştirdim arkadaşlar. Böylelikle resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.